Altın son günlerin en sıcak başlıklarından biri. Altın fiyatlarında baskı devam ediyor. Biz de bu konuyu konuşacağız. Altın ve para piyasaları uzmanı Sayın İslam Memiş konuğumuz. Sayın Memiş, hoş geldiniz yayınımıza.
Banu Hanım, yayınlar diyorum. Hoş buldum.
Sayın Memiş, bizi duyabiliyor musunuz efendim?
Evet, duyuyorum. Evet, duyuyorum.
Değerli arkadaşlar, İslam Bey'in sesini ben duyamıyorum. Bu konudaki problemi çözelim lütfen. İslam Bey, anladığım kadarıyla siz beni duyabiliyorsunuz. Şunu sormak istiyorum.
Ben duyuyorum, evet.
Ben de sizi duyuyorum artık, harika.
Evet, merhaba tekrar.
Aslında geçtiğimiz aylarda Eylül ayına yönelik düşüş beklentinizi siz A Haber yayınlarında da ifade ettiniz.
Evet.
Aynı sizin öngörülerinizdeki gibi altında aşağı yönlü bir hareket var.
Evet.
Bu ne kadar devam edecek? Sonraki aylarda ne olur? Beklentiniz nedir? Lütfen anlatır mısınız bize?
Tabii ki. Haftanın son işlem günündeyiz ve altın fiyatları haftayı düşüşle tamamlıyor. Hafta başı ve hafta sonuna baktığımız zaman da çok ters bir rüzgar esnasında altın piyasalarında 1735 dolar seviyesine kadar yükselen altın ons fiyatı 1655 dolar seviyesine kadar geriledi. Yani bu hafta içerisinde 80 dolarlık bir değer kaybı gerçekleşti. Bunun nedeni Amerika'daki enflasyon verisinin yüksek gelmesi. Özellikle Amerika'da açıklanan enflasyon verisinin beklentiden yüksek gelmesi önümüzdeki hafta Amerika Merkez Bankası Fed'in 75 baz puan ya da 100 baz puanlık bir faiz artırımını devam ettireceğinin işaretini verdiği için emtia fiyatlarında düşüşler gördük, değer kayıpları gördük. Bu da yeni bant aralığını gündeme getirdi Banu Hanım. Biz 1610-1710 dolar aralığını kısa vade için takip etmeyi sürdüreceğiz. Önümüzdeki hafta 21 Eylül akşamı altın fiyatları için, döviz kurları için önemli bir akşam Fed'in faiz kararı ve burada kendine yeni bir yön belirleyecek altın fiyatları. Ya bu baskılanma devam edecek ya da tekrar bir toparlanma olacak. Bunun kararını 21 Eylül akşamı verecek. İçeride gram altın TL fiyatına baktığımız zaman 1030 lira seviyesinden 998 lira seviyesine kadar gerilediğini görüyoruz. Şu an itibariyle kapalı çarşı piyasasında gram altın TL fiyatı 994-998 lira aralığında. Satış 998 lira. Yani 2 ay aradan sonra gram altın TL fiyatı tekrar 1000 lira seviyesinin altına sarkmış oldu. Kısa vade için 950 bin lira aralığını takip etmeyi sürdüreceğiz. Biraz daha orta ve uzun vadeye baktığımız zaman bu düşüşlerin kalıcı olmayacağını ben öngörüyorum. Özellikle bugünkü ekonomik koşulları göz önünde bulundurduğumuz zaman, yani resesyon, stagflasyon, jeopolitik riskler gibi birçok etken emtia fiyatlarını orta ve uzun vadede pozitif yönde etkileyebilir. 950 bin lira seviyesi düğün yapacak olan vatandaşlarımızın, altın borcu olan vatandaşlarımızın da bir fırsatla aslında karşı karşıya kaldım ben şahsen düşünüyorum. Biraz daha yıl sonuna doğru gram altın TL fiyatında Yeni bir rekor denemesi olabilir. 1200 devamında 1450 bu seviyeler olabilir. Çünkü jeopolitik riskler artmaya devam ediyor, belirsizlikler var. Dünya ekonomilerinin nereye gittiği belirsiz. Yılın son çeyreğinde Avrupa'daki enerji krizleri Avrupa'yı tekrar resesyonla karşı karşıya bırakacak. Merkez bankaları son 6 aydır altın alımlarını devam ettiriyor. Birçok etken aslında altın fiyatlarını pozitif yönde etkileyen faktörler arasında.
Hı hı. Şimdi yanlış hatırlıyorsam beni düzeltin. Siz hep dünyadaki altının sınırlı miktarda olduğunu ve bu miktarında 3 yüzme havuzu büyüklüğünde hacminde olduğunu söylüyordunuz değil mi?
Evet. Doğru. Çok haklısınız.
Bu da uzun vadede altın fiyatlarının daha da artması koşulunu ortaya koyuyor diyorsunuz.
Evet. Evet.
Biraz açar mısınız bunu, uzun vadeli yatırımlar için altın ne gibi katkılar sağlayabilir?
Tabii. Şimdi Banu Hanım, biz altın fiyatlarını konuşurken genelde haftalık veya aylık bazda yaşanan bu baskılanmalar, dalgalanmalar falan yatırımcısını biraz daha farklı psikolojiye itiyor. Ah düştü, ah yükseldi falan ama biz olaylara böyle bakmıyoruz. Biraz daha geniş çerçevede bakmaya çalışıyoruz ve vatandaşlarımızı da uyarıyoruz. Diyoruz ki mesela son 20 yıldır gram altın yatırımcısını en çok kazandıran yatırım araçlarının başında birinci sırayı alıyor. Son o 20 yılda gram altın yatırımcısına %6290 kazandırdı. Geçen yıl bu vakitlerde gram altın TL fiyatı 480-490 lira aralığındaydı. Yıla 785 lira seviyesinden başladı. Bugün 998 lira seviyesini konuşuyoruz. Yani bize göre altın fiyatları düşmedi. Gram altın bazında konuşuyorum. Ve dolayısıyla da sınırlı varlık sizin söylediğiniz gibi ve dünyada çıkarılan yeryüzündeki şu anda kullanımda olan altın miktarı 3 tane olimpik havuzu dolduruyor. Başka yok. Ve bilim insanları diyor ki bu küresel ısınmadan dolayı yer altındaki altın madenleri her geçen yıl azalmaya devam edecek. Büyük bir ihtimalle 2050 yılında yer altında altın madenlerinde çıkartma diye bir şey olmayacak ve yeryüzündeki altın madenleri kullanımda olacak. Bu da ne demek oluyor? İşte kullanım dolaşımda olan bu altınların elden ele dolaşması daha değerli bir hale getirecek. Biz altın fiyatlarını konuşurken sadece kazanç veya kaybediş rakamsal değerlerle bunu yorumlamıyoruz. Şimdi teknoloji ve bilim çağında fiziki olarak kullanılan bir emtiadan bahsediyoruz ve fiziki olarak dünyanın buna ihtiyacı var. Özellikle son yıllarda bilişim ve teknoloji sektöründe yaşanan bu evrimler veya değişimler fiziki altın tarafında daha çok rağbeti gündeme getiriyor. Ama çıkartma maliyetleri de artıyor ve son 6 aydır merkez bankaları ciddi bir anlamda altın stokluyor, altın rezervlerini artırıyor. Çünkü yeni dijital paraların arkasında altın gibi fiziki varlıkları güç olarak gösterecekler ve dünya artık ülkeler kendi dijital paralarını değerini altına göre bağlayacaklarını söyleyebilirim.
Hı hı. Peki, çok teşekkür ediyoruz Sayın Memiş.
Ben de teşekkür ediyorum.
Bizi ve izleyicilerimizi bilgilendirdiniz yine efendim. Sağ olun, iyi çalışmalar.
Sağ olun.